Süper kahramanlar çağımızın en büyük eğlence ögelerini oluşturan karakterler olabilir. Bu karakterler üzerinden binlerce hikaye yazıldı, yüzlerce film ve oyun yapıldı. Ve şu an günümüzde popüler kültür için oldukça önemli konumdalar. Bunun en önemli sebebi bana kalırsa hayatın sıkıcı gerçeklerinden sıyrılıp bir an olsun bizlere inanılmaz evrenlere sokmaları. Ama içlerinde öyle bir süper kahraman var ki diğer bütün karakterlerden farklı bir tarzı vardı. O bu kokuşmuş gerçekliği yok etmek yerine tamamen gözler önüne serdiği halde çağımızın en çok benimsenen süper kahramanı olmayı başardı. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi Batman'den bahsediyorum. Birçok çizgi roman okuru için çok ayrı bir yeri var bu karakterin. Peki ama neden? Batman neden bu kadar sevildi veya neden bu kadar benimsendi? Hem de bir süper güce bile sahip değilken. İşte bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Bu videoda sizlere ufak çaplı bir Batman analizi hazırladım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce belirtmek istediğim bir durum var. İzleyicilerimizin çok büyük bir çoğunluğu maalesef bu kanala abone değil. Bu durumu birazcık toparlamak adına ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Hadi şimdi konuya geçelim. Batman oldukça zengin, dahi düzeyinde bir zekaya sahip ve inanılmaz iyi bir dövüşçü. Bütün bu özellikleri onu tanımlasa da onu özel kılan bu değildi. Peki özelliği süper gücü olmamasına rağmen bu kadar güçlü bir profil çizebilmesi miydi? Birçok insan bu şekilde düşünse de bana kalırsa bu oldukça yetersiz bir açıklama. Çünkü süper gücü olmayan kahramanlar Marvel ve DC evreninde sanılanın aksine oldukça yaygın. Fakat hiçbiri Batman'in yaptığı etkiyi yapamadı. Peki neden? Çünkü süper olmasalar bile bu karakterlerin doğuştan gelen özellikleri onları bu kadar özel kılmıştı. Mesela Iron Man. Kendisi Marvel evreninin en zeki isimlerinden biri. Yaptığı zırhlar ile inanılmaz şeyler yapabiliyor. Ama Iron Man'i Iron Man yapan bu zırhlar değildi. Aslında tamamen zekasıydı. Bu inanılmaz beyni sayesinde başarmıştı bu olağan dışı zırhları yapmayı. Ve biz insanlar olarak biliyoruz ki zekamızı Iron Man'in seviyesine çıkartmak mümkün değil. Bu yüzden Iron Man biz insanlar için oldukça ulaşılmaz bir konumda. Fakat Batman öyle değil. Başta da belirttiğim gibi Batman'i Batman yapan şey ne Batmobile'i ne de zekası. Onu gerçekten bu kadar durdurulmaz yapan şey tamamen mental gücüydü. Ve diğer kahramanların sahip olduğu özelliklerin aksine mental güç sonradan edinilebilir bir şey. Hatta öyle ki Batman bile bunu sonradan kazanmıştı. Batman Begins filminde henüz Batman kimliğini oluşturmamış olan Bruce Wayne, mahkeme günü geldiğinde ailesini öldüren gaspçıyı vurarak öldürmeyi dener. Tam bu sahnede Bruce Wayne adalet ile intikam arasındaki çatışmada intikam içgüdüsüne yenilir.
Başlangıçta ne yapacağını kestiremeyen, oldukça toy bir insanken ilerleyen süreçte durdurulamaz bir mentaliteye sahip oluyordu. Ve zaten Batman bu mentalite sayesinde doğmuştu. Daha sonra Bruce Wayne'in Gölgeler Birliği'ndeki aldığı eğitim Batman'in oluşumunda önemli bir rol oynadı. Bruce Wayne Gölgeler Birliği'nde hem psikolojik hem de fiziksel olarak yenilmez bir figüre dönüşmeye başlamıştı. Yenilmez olmanın en önemli şartlarından biri kendi içsel savaşlarından galip çıkmaktı. Kendisinin içsel savaşında mücadele ettiği en önemli şey ise korkularıydı. Bruce Wayne'in en büyük korkusu bir çocukluk travması sonrası yarasalar olmuştu. Ve o bu korkuyu benimsemeyi, yenmeyi bir kenara bırakın, bunu bir güce dönüştürmeyi başarmıştı.
Why bats, Master Wayne?
Bats frightened me. It's time my enemies shared my dread.
Korkularıyla bu denli mücadele edebilmek herkesin yapmak istediği ve en önemlisi gerçekten yapması gereken bir eylemdi. Bir ahlak filozofu olan Epiküros'un da dediği gibi, korkularınızın sayısını azaltarak hem hayatınızı uzatabilir hem de ona değer katabilirsiniz. Bruce Wayne bu konuda oldukça başarılı bir karakterdi. Eskiden Bruce Wayne'in korktuğu şey düşmanlarını ve suçluları korkutan yegane şey haline gelmişti. Ve mesele sadece korkularını bir güce dönüştürmesi değildi. Batman genel olarak bir insanın ulaşabileceği maksimum zihinsel güce erişmişti. Duygusal anlamda en zor anlarda bile asla mantığının duygularının gölgesinde kalmasına izin vermedi. En kritik anlarda bile her zaman rasyonel kararlar verebildi. Ve bu yönüyle aslında Stoa felsefesinin vücut bulmuş haliydi. Her zaman hedeflerine ve yapmak istediği şeylere odaklanmıştı. Ama hedeflerinden daha fazla odaklandığı bir şey varsa o da ilkeleriydi. Batman her ne olursa olsun bir insanı öldürmezdi ve asla merhamet duygusundan ödün vermezdi. Bu duruma filmde Batman'in oluşum sürecinde şu repliklerle tanıklık etmiştik.
No. I'm no executioner.
Your compassion is a weakness your enemies will not share.
That's why it's so important. It separates us from them.
Bu durum aslında Kant'ın ödev ahlakına oldukça yakın bir davranış biçimi. Özetle ödev ahlakı ilkeleri benimseyip sonuç ne olursa olsun bu ilkeleri uygulama ile ilgilidir. Bu ilkeler değişkenlik gösterse de yalan söylemek, birini öldürmek gibi kesinlikle kötü olan şeyler sonucunda iyi bir şeylerin oluşmasına neden olsa bile asla ama asla yapılmaz. Batman ise birini öldürmeme ilkesini tam olarak bu şekilde muhafaza eder ve kişi ne kadar bunu hak ederse etsin kimseyi öldürmez. Ve evet, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi Batman'in Joker'i öldürmeme nedenlerinden biri budur. Ama Batman şunların da farkındadır. Birisini öldürerek onun kendini düzeltme fırsatını elinden alabilir. Aynı zamanda Joker'i öldürürse aslında aralarında geçen bu kaos ve düzen çatışmasını kaybedecektir. Ve bu kavganın galibi Joker olacaktır.
İşte Joker tam olarak bu şekilde kendi ölümüyle zafere ulaşmayı hedefler. Videonun başında da belirttiğim gibi kendi ebeveynlerinin katili olsa da basit bir gaspçıyı öldürmeye çalışarak adalet ve intikam arasındaki çatışmada yanlış yolu seçen toy bir insandan binlerce insanı öldürme potansiyeli olan bir katili bile hayatta tutmayı tercih eden bir insana dönüştü Bruce Wayne. İlkelerine sıkı sıkıya bağlı, mental olarak üst düzey olan bir karaktere dönüşmesini izledik. Ve bu dönüşüm onu Batman yapan şeydi. Ve en önemlisi bunu kendisi başarmıştı. Batman bu karakter gelişimiyle bizlere şu mesajı vermişti. Eğer yeterince istersek korkularımızı yenebilir, kendimizi ve zihnimizi geliştirebilir ve tam anlamıyla daha kaliteli, daha üst bir insan olabiliriz. Evet, belki bir yarasa kostümümüz veya bir Batmobile sahibi olamayabiliriz. Ama başta da belirttiğim gibi Batman'i Batman yapan asıl şey, yani mental gücü insanın ulaşabileceği bir nokta. Ve bana kalırsa kesinlikle bunun için çalışmalı. Çünkü bu dünya bir savaş alanı. Belki de kostüm giyip suçlularla savaşmıyoruz. Ama hayatta mücadele ettiğimiz birçok sorun var. Kimimiz gelecek kaygıları ile boğuşuyor, kimimiz bazı hastalıklarla ve kimimiz kendi çevresiyle. Kesin olan tek şeyin hayatın kendisinin bir mücadele olması. Ve Batman bizlere bu hayatla nasıl mücadele edilmesi gerektiğini ve nasıl bir zihin yapımız olması gerektiğini gerçekten harika bir şekilde özetleyen bir karakter. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video fikir ve görüşleriniz için lütfen yorum kısmına düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Eğer sıradaki videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.